Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve güzel oyuncu Birce Akalay'dan yepyeni fotolar ve görüntüler geldi. Güzel oyuncu Birce Akalay bu fotolarını kendi Instagram hesabında sevenleri ve takipçileriyle paylaştı. Birce Akalay'ın paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Onun paylaşımına kısa sürede bol yorum ve beğeni geldi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi ise benden bu kadar. Sizler için her an yeni paylaşımlar yapmaktayım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.